Hepsi biliyor.
Teknik Direktörü Hikmet Karaman Hocam hoş geldiniz. Konteyner Cup 1 futbol turnuvasından aldığımız geri dönüşler bu turnuvanın ikincisini düzenlememize vesile oldu. Amaçlarımızdan biri de şehrimizde yaşanan felaketin unutulmamasını sağlamak, herkesi tedbirli ve deprem konusunda bilinçli olmaya davet etmektir.
الله نور السماوات والأرض.
Sayın Kaymakamım, Sayın Milletvekilim, kıymetli protokol üyeleri, kıymetli hocam, kıymetli müdürlerim, sevgili gençler. Hatay Konteyner Cup'ın Belen'de düzenlediğimiz bu turnuvasının ilk maçının, açılış maçına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sporun birleştirici gücünün 6 Şubat depreminde yaşadığımız kötü hatıraları silmesi adına düzenlenen bu turnuvada emeği geçen başta Valimiz, Sayın Belen İlçe Kaymakamımız, Hatay İl Milli Eğitim Müdürümüz, Belen İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve kurum müdürlerimizin tamamına çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün bu turnuvaya gelip bizlerle birlikte olan Adana Demirspor'un kıymetli teknik direktörü, kıymetli hocamıza da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Hikmet Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, 15 ilçemizin birer takımla temsil edildiği 10-14 yaş arası 180 öğrencimizin de katıldığı bu turnuvada iyi olan kazansın diyor. Herkese başarılar diliyorum.
Sevgili misafirimiz Hikmet Hocam ve kıymetli katılımcılar, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Kaymakamım, çok değerli protokol, kıymetli hocalarım, sevgili genç kardeşlerim, ben de öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum.
Saygıdeğer Hatay Milletvekilimiz, saygıdeğer Belediye Başkanım, İl Milli Eğitim Müdürüm, daire amirlerim, saygıdeğer muhtarlarımız, Hatay'ın farklı ilçelerine katılım sağlayan öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz, turnuvamıza pek çok yerden katılım sağlayan siz gönül dostları, Belen'imizin düzenlediği Hatay Konteyner Cup 2 turnuvamızın açılışına hepiniz hoş geldiniz. 6 Şubat depremlerinin hepimiz üzerinde çok büyük yaralar bıraktığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu durumdan en çok maalesef çocuklar etkilendi. Onların ileride hayatlarının bu ruhi, psikolojik etkilerden arınmış bir halde yaşayabilmeleri hem kendi sağlıkları hem de toplumumuzun huzuru ve mutluluğu için büyük öneme sahiptir. Eğitim kurumlarımızın depremden kısa bir süre sonra burada da faaliyete geçmesi çocuklarımızın az da olsa normal bir hayata dönmelerine vesile olmuştu. Şimdi Belen'de yine güzel bir etkinlik düzenleyerek öğrencilerimizin hem ruh sağlığına hem de birlik ve beraberliğin gelişmesine katkı sunuyoruz.
Oradayız hocam. Aldım. Tamam aldım.
Evet Sayın Müdürüm. Ses kuvvetli. İbrahim Başkan'dan gol.
Oley.
Vurdu, gol oldu.
Aldın mı? Tamam. Yakında al, bunu da al.
Ali oyunda ol. Oyunda ol. Bırakma. Peşindesin.
Şöyle yapınca.
Devam et ama bırakma topu.
Bileğini kıvırınca.
Yayladağ'ın